Nisaikum. Onların dinleri para, kıbleleri de kadın. Hayattaki felsefeleri kişi. Allahu Ekber. Ne diyor ona? Tamam sana uydum. Allahu Ekber, ona namaz kılıyor. Biz niye şaşırıyoruz, niye kızıyoruz biliyor musunuz? Onların dindar olduklarını, Müslüman olduklarından dolayı üzülüyoruz. Zannediyoruz. İslamiyet'le alakaları yoktur. İslam dinini dert edinenin İslam derdi olur. İslam'ın ölçüsü bu. Allah'ın ayetini hiç kale almadan inkar edene veya onun yanında bulunana, sen yanında bulunman, ne alakan var senin dinle? Başka? Şimdi bunu duyan ne diyecek biliyor musun? Şuna bak, adama bak. Ne zırvalıyor. Dile-i şeriye gösteriyorum, bana ne zırvalıyor diyor. Diyenler var da. Bunu söylüyorum sanki birilerinin adına konuştuğumu zannediyor ha. Ben sanki noterim yani. Hem de insanı gaflete ve dalalete sokan en geniş daire siyaset dairesidir. Beni siyasi namına konuştuğumu zannediyor. Ahmak. Ben ölçü siyaset mi yapıyorum sana? Diyorum ki kitap, sen Kur'an'a bağlı değil misin? Bak bana bağlar mı diyorum, para getir mi diyorum. Kitap, Kur'an, sünnet, Allah Resulü'nün sünneti, icma, kıyas. Buna bağlı ol ya. Bu haram diyorsa tabi ol. Helal diyorsa tabi ol. Buna bağlı ol diyorum. Bununla bana başka niye yakıştırma yapıyorsun? Ne diyor biliyor musun? Zırvalıyor bak, ne diyor bak. Şuna bak ya. Anlamamış diyor bey de benim için. Lan bu haramdır da işte haramdır. İçki içmek haramdır. Diyorum adeta. Diyor ki anlamadı ya. Niye anlamadım? İçki haram işte. Faiz haram. Allah'ın ayetiyle haram. Faizi helal diyen dini cemaat var. Faizi helal diyen dini cemaat var. Faizin her deminden istifade eden gavurların ta kendileridir diyor. Lematta geçiyor Risale'de. Dini cemaat var faiz helal diyen ya. Dini cemaat. Ne sayıklıyorsun Hasan? Hayreti mucip ya. Allah'ın ayeti net. Net olanlarda içtihat olmaz ki. Acayip bir şey.
Muarıza açmıştır diyor Allah ve Resulüne zaten.
Tabii savaş açmıştır diyor. Allah ve Resulüne savaş açmıştır diyor. Allah'ın net ayetlerini hiç boğazdan aşağı inmiş mi adamın? Gidiyor rahatça yiyor.
Darül Harb diyorlar ya.
Ne alakası var? Darül Harp'te bile İslam memleketinde, İslam devletinde Darül Harp olmaz. Hiç mi fıkıh okumadın? Ufak bir alamet İslami şair olsa Darül Harp'tan çıkıyor. Neyse. Mektubat 438 gafillik bazı ahmakların arkasına yer almaya yol açıyor. Biz de bu ahmaklık olduktan